Bilmek Gerek kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere mumyalar hakkında az bilinen büyüleyici hikayeleri derledik. Videoya geçmeden önce videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Boş tabut gizemi. bin sekiz yüz altmış yılında eski bir Mısır tabutu Sydney'deki Nicholson Müzesi'ne geldi. Ne yazık ki birileri yanlışlıkla önemsiz karışık erzak dışında tabutu boş olarak işaretledi. Bu kusur eserin müzenin koleksiyoncusunda neredeyse yüz altmış yıl boyunca çürümesine neden oldu. iki bin on yedi yılında personel nihayet iki bin beş yüz yıllık tabuta baktı. Şaşırtıcı bir şekilde bir C T tarayıcısı lahtin bir mumya içerdiğini gösterdi. Kişinin iskeleti karmakarışıktı ve bandajlar, boncuklar ve diğer eşyalar arasında vardı. Hieroglifler kemiklerin Nernih It Es adlı soylu bir kadına ait olduğunu ileri sürdü. Ancak tabut bin sekiz yüz ellilerde, yani bir lahitin herhangi bir insan kalıntısıyla doldurulmasının yaygın olduğu bir dönemde bir antika pazarından satın alındığından bunun gerçekten bu isme sahip olup olmadığı tartışılmalıdır. Hasta cinayeti kurbanı. Eski zamanlarda Güney Amerika'nın avantajları vardı. Büyük mimarlar hassasiyetleri ve güzellikleriyle bugün hala kafamızı karıştıran gelişmiş şehirler yarattılar. Ancak şiddette de gündelik hayatın bir parçasıydı. iki bin yirmi ikide sona eren yeni bir çalışma, birisi hakkında cinayet olduğunda hasta olanların bile merhamet beklemeyeceğini buldu. Soruşturma sırasında bir C T tarayıcısı dokuz yüz doksan altı ile bin yüz kırk yedi yılları arasında tarihlenen Kolomb öncesi bir mumyayı vızıldadı. Vahşice öldürülmüştü. yirmili yaşlarda ciddi bir tüberküloz vakası vardı. Ancak açıkça hasta olmasına rağmen biri onun kafasını oldukça sert sallamış ve ayrıca sırtından bıçaklanmıştı. Kurbanın üzerine yığılan tek şey hastalık değildi. Araştırmacılar o kadar gününde muhtemelen iki saldırgan tarafından köşeye sıkıştırıldığına inanıyorlar. Mumya baş biti değerlidir. Araştırmacılar dişi bitlerin yumurtalarını bir kişinin saçına sabitlemek için kullandıkları yapıştırıcının bazen insan deri hücrelerini koruyabildiğini keşfettiler.
Bu durumda bit sakızı bin beş yüz ila iki bin yılları arasında ve Arjantin, Şili ve Amazon Ekvator'daki San Juan mumyalarında bulundu. Yapıştırıcı ev sahibinin kafa derisine alınan hücreleri içeriyordu ve şaşırtıcı bir şekilde hücreler sadece iyi değildi. Korunmuş ama aynı zamanda diğer yaygın ekstraksiyon yöntemlerinden daha fazla D N A vermiştir. Sakızın saç teli üzerindeki düşük konumu bazı insanların çok soğuk koşullarda öldüğünü gösterirken D N A her mumyanın cinsiyetini ve dikkat çekici bir şekilde bazı göç modellerini ortaya çıkardı. Araştırmacılar silkeleri sayesinde San Juan'ın ilk sakinleri aslen Kuzey Amazon ovalarından geldi. Bir bonus olarak hücreler ayrıca bazen cilt kanserine neden olan bir virüs olan Merkel hücreli poliovirüsün en eski örneğini de içeriyordu. Pompei'deki şanslı adam. Marcus Secundio, yaşam ve ölüm açısından şanslı bir adamdı. İkincisiyle ilgili olarak birkaç yıl önce vefat ettiği için ünlü patlamanın dehşetinden kurtulmuş bir Pompei sakiniydi. Arkeologlar mezarını ve şaşırtıcı bir şekilde korunmuş mumyasını şehrin dışında keşfettiklerinde sıfırdan kahramana giden bir hayatla karşılaştılar. Yazıtlar Marcus'un eski bir köle olduğunu ortaya çıkardı. Serbest kaldıktan sonra sosyal merdiveni tırmandı ve zengin bir rahip oldu. Hem Latince hem de Yunanca konuştuğundan söz edilmesi İtalya'nın Pompei şehrinde Yunanca vaazlar verdiğinin ilk kanıtı oldu. Marcus'un altmışlı yaşlarında evlendi ve sonunda vefat etti. Ancak birkaç gizem kaldı. Yaşamı boyunca ölüleri uğurlamanın en popüler yolu kremasyondu. Marcus'un cenazesi neden farklıydı? Araştırmacı ayrıca nasıl mumyalandığını anlamayı umuyorlar. Çünkü yaklaşık iki bin yıl sonra vücudu alışılmadık bir şekilde korunmuş durumdaydı. Dört ayaklı mumya. iki bin yılında Washington Seattle'deki Burke Doğa Tarihi ve Kültür Müzesi Mısırlı mumyasını restore etmeye karar verdi. Sevgiyle Nile olarak anılır. Milattan önce üç yüz beş ile otuz dört yıllar arasında tarihlenir. İlk adım gerekli restorasyonun derecesini ölçmekti ve bu da bir B T taraması gerektirdi. Personelin kemik ve doku görüntülerini görmesi bekleniyordu. Ama Nile'nin işi şok edici bir kayıp kemik, tavuk teli, sünger ve sahte vücut parçaları karmaşasıydı. Bu eklemeler bin dokuz yüz altmışlarda mumyaya daha iyi bir şekilde şekil vermek için yapılan feci bir girişime kadar takip edildi. Önceki araştırmacılar Nile'nin kendi kemiklerinin çoğunu çıkardılar ve daha sonra üst gövdesini tel ve süngerle yuvarladı. Bu daha çok fazla hasara neden oldu. Ama belki de en tuhaf karar ayaklarını çıkarmaktı ve onları başka bir mumyaya ait bir ayak ve aynı ayağın alçısıyla değiştirmekti.
Bir embalmerin hatası. Hepimiz korku hikayelerini duyduk. Bir hasta ameliyattan sonra ancak doktorun işlerinde bir neşter veya kelepçe unuttuğunu keşfetmemek için uyanır. Görünüşe göre bu tür bir tıbbi aksilik değil. iki bin sekizde bir tarayıcı birinin kafasında unutulmuş bir alet tespit edildi. Ancak bu modern bir birey değildi. Bunun yerine ceset eski Mısır'dan iki bin dört yüz yaşındaki bir kadına aitti. Tutulduğu Hırvat Müzesi kırklı yaşlarında ölmesi dışında onun hakkında fazla bir şey bilmiyordu. iki bin sekizde hayatı hakkında daha fazla şey keşfetme amaçlayan bir C T taraması mumyalama talihsizliğini buldu. Bilim adamları çok sevindi. Mumyalama aletlerini tespit etmek son derece zordur ve mumyanın kafatasına saplanmış bir alet bulmak adeta bir neon tabelanın bu bir beyin temizleme aleti diyen bir tabelaya benzetmek gibi. üç inç yani sekiz santimetre uzunluğunda ölçülen nadir eser boru şeklindeydi ve tahtadan yapılmıştı. Mumyacılar durumun farkında olabilirdi. Aletin gittiğini fark etmemek yerine prosedür sırasında tüp kırılmış olabilir ve iyileşmenin çok can sıkıcı olacağını düşünerek onu terk ettiler. Sonuçta bunu kim öğrenecekti kim bilir. Bugün sizlere mumyalar hakkında az bilinen büyüleyici hikayeleri derledik. Eleştirinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bize destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca ekranda çıkan diğer ilginç videolarımıza da gidebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.